Oh be, 2 haftalığına izine gideyim de birazcık kafamı dinleyeyim. Bu sene bayağı da çalıştım. Hak ettiğimi de düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz benimle oynama kanalına. Bugüne yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, size yeni bir oyuncak, yeni bir set, yeni bir ortam ve işte Playmobil City Action setimizi size göstereceğiz arkadaşlar. Airport yazıyor, yani havaalanı setini göstereceğiz. Kulesi bile var tabii ki de. Playmobil numarası da 5338, 4 bir de 10 yaş üzeri, yani 4 bir de 10 yaş bu setimiz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde parçalarını birleştirip size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte kulemiz de hazır. Bir de havalimanımız da hazır. Bir de tek küçük parçalar kaldı işte. İşte o bavulu ondan götürüyorsunuz gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar geri kalanını da bitirdik. Gördüğünüz gibi işte burada kontrol yapıyor. Tabii ki hani silah milah falan götürmesinler diye havalimanı uçağın içine. Bu da şey kapısı işte, hani oradan geçmeniz lazım. Pip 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 diye öten kapı arkadaşlar. Bunlar da işte demin bir sene boyunca çalışmış. O da şimdi izin yapmaya gidiyor. Aa, bir de karısından da gidiyormuş. Bu arada da. Ama benim de canım hakikaten de izin çekti şimdi. Hani ünlü değil de yani bir iş adamına benziyor. Bu da başka bir işçi. Gördüğünüz gibi işte bu da bilgisayarda çalışıyor. Hani bilgisayarın başında çalışıyor. İşte bu da Tova arkadaşlar. Burada da bir işçi var. Gördüğünüz gibi kadın işçisi. Bu da hani tabii ki uçak falan düşmesin. Hani bir problem olduğu zaman direkt bundan itibara şeye geçiyorlar. Yani hangi uçak kalkacak, ne zaman nereye inecek diye tabii ki her şey bu tavadan yapılıyor arkadaşlar. İşte umarım hoşunuza gitmiştir setimiz. Bu arada da abone olmadıysanız abone olun. Çok sevinirim, yorumda atmak isterseniz tabii ki de yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Yani büyük bir set, parçaları bayağı var. Hani oynayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden de bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.